Biz İstanbul'un her yerini geziyoruz.
Öyle mi?
Evet, her tarafını geziyoruz ama sizin gibi bir tane daha yok diyebilirim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Allah'ın Boşuna oy vermem.
Hayırlı işler. Ay sağ olun. Teşekkürler. Çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Merak etme. Sizin için çalışıyoruz.
Biliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok hoş olacak ya. Şuna bak ya.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii çekeriz arkadaşlar.
Gençler resim çekilmek için güneş vuruyor kız.
Kurslar var. Evet. Bağlama, gitar, dans, tiyatro. Bilin mutlaka.
Burada da görmek isteriz.
Burada
Burada da görmek isteriz.
Sizin için yaptık. Müşterilerin artsın diye. Bol kazançlar elde et diye.
Sizler olduğu sürece bizim boynumuz yere düşmez başkanım.
Hadi kolay gelsin.
Ayağına sağlık.